Genç adam, sevgilisine olan derin hislerini kağıda dökmek için her gün parkın en sakin köşesine çekilirdi. Kalemi, sevgilisinin gözlerinin derinliğinde kaybolmuş gibi her kelimeyi özenle seçerdi. Bir gün yazdığı şiiri sevgilisine okumaya karar verdi. Parkın çiçeklerle bezeli patikasında el ele yürürken genç adam şiirini okumaya başladı. Her mısra sevgilisinin kalbine dokunuyor, gözlerinde parlayan mutluluk ışıklarıyla yankılanıyordu. O an dünya sadece ikisi için dönüyor gibiydi. Şiir bittiğinde genç kadın gözyaşlarını tutamayıp sevgilisine sarıldı. Bu an onların aşkının en saf ve en güçlü haliydi. Parkın huzurlu atmosferinde, kuşların cıvıltıları ve rüzgarın hafif esintisi eşliğinde birbirlerine olan sevgilerini bir kez daha tazelediler. O günden sonra her fırsatta aynı parkta buluşup el ele yürüdüler, şiirler okudular ve aşklarını her geçen gün daha da derinleştirdiler. Bu hikaye, onların sonsuz aşkının ve birbirlerine olan bağlılıklarının en güzel kanıtı olarak hafızalarda yer etti.